Maltepe İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nün öğretmen destek noktası olan Maltepe Eğitim Gelişim Akademisi MEGA'nın canlı yayın teklif davetini kabul ettiğiniz için çok mutluyuz. Çok teşekkür ediyoruz size.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun. Öncelikle çok teşekkür ediyorum böyle bir yayın için. İlçe Müdürümüz Hüseyin Bey'e, şube müdürlerimize, sizlere ve şu an bizleri dinleyen yol arkadaşlarımıza, özellikle bunun altını çiziyorum, yol arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Tabii İstanbul İl Müdürlüğü olarak biz proje tabanlı çalışmayı çok önemsiyoruz. Bu kapsamda yaptığımız çalışmalar var ilçelerimizle birlikte. Ve Maltepe ilçemizde bu konuda çok ciddi bizlere destek veren, omuz veren bir ilçemiz. Bunun bilincindeyiz. Özellikle Maltepe Eğitim ve Gelişim Akademisi'ni ben de takip ediyorum. Çok nitelikli çalışmalarınız var. Tebrik ederim. İlçe müdürümüz ve şube müdürümüz ve sizleri, ekip arkadaşlarımızı çok gayretli görüyoruz bu konuda. Tabii İstanbul İl Müdürlüğü olarak Levent Yazıcı İl Müdürümüzün de proje tabanlı çalışmalara çok değer verdiği artık bilinen bir gerçek. Bunun sebebi şu, planlı programlı çalışmak aslında. Proje bir anlamda bunu getiriyor yanında. Bu kapsamda baktığımız zaman yerel anlamda, ulusal ve uluslararası anlamda birçok projemiz yürüyor. Ve biz her sene sonunda bildiğiniz üzere tüm öğretmenlerimize bir anket uygulayarak projelerimizin geliştirilebilir alanlarını da belirliyoruz. Yani bir sonraki yıl nasıl yol haritası çizmemiz lazım, neler yapmamız lazım, bunu öğretmenlerimizden geri dönüt almaya çalışıyoruz ki en son yaptığımız ankette 35 bin öğretmenimiz dönem sonunda bu anketi doldurdu. Biz de kendimizi ona göre yeniliyoruz, geliştirilebilir alanlarımızı belirliyoruz, revize ediyoruz. Mesela sizin akademinizin ismi de Gelişim Akademisi. Bu çok önemli. Sürekli gelişim içinde olmamız gerekiyor. Bu kapsamda bildiğiniz üzere İstanbul'u okuyorum. Bir Harf Bin İstanbul, Umudum Öğretmenim, Öğretmenine Güzel İstanbul, Bir Ses İki Hareket, Kendine İnan ve Sadece Konuş. Bu belli ilçelerimizde uygulandı ama giderek yaygınlaşıyor. Çok güzel bir proje. Yine Harezmi, Farklılıklarımla Yaşıyorum, Öğretmenim Elimi Tut, Veli Akademileri, Öğretmen Akademileri, Eğitimde İyi Örnekler, Ulusal Materyal Tasarım Yarışmamız ve yerel ulusal yine bilim olimpiyatlarımız hızlı bir şekilde devam ediyor. Tabii zor bir süreçten geçiyoruz bildiğiniz üzere. Bu kapsamda biz de bunu fırsat bilerek hem kendimizi hem online ortamda farklı teknikler kullanarak geliştirme yönünde devam ediyoruz. Tüm ilçelerimizde bu minvalde çalışmaları var, görüyoruz. Tüm ilçelerimizin de farklı kendi iç işleyişleri içinde yürüttükleri projeler var. Bunu online ve çevrim içine taşıyorlar. Bu kapsamda elimizden geldiği kadar öğretmen ve öğrencilerimize faydalı olmaya çalışıyoruz. Asıl amacımız tüm projelerdeki asıl ana hedefimiz çocuklarımızın yüksek yararı. Yani çocuklarımızın, öğrencilerimizin Bu projelerden faydalanması, onlara dokunabilmek. Tabii yüz yüze olması her zaman bizim tercihimiz. Ama şu anda bunu tabii yapamıyoruz. Online ve çevrim içi olarak yapmaya çalışıyoruz. Bu kapsamda hem sizler hem bizler çok ciddi anlamda çalışmalar var. Belki de bu bir fırsat kendimizi geliştirmek adına. Çevrim içi yapılabilecek programların niteliği, işte geniş kitlelere ulaşması, bu kapsamda yapılan tüm çalışmalar bizim için de bir fırsat aslında. Bunu da değerlendirmiş oluyoruz. Yine ben bir konudan da özellikle bahsetmek istiyorum. Çünkü yerel projelerimiz bir şekilde birazdan proje koordinatörlerimiz ve sizlerin Maltepe'de yürüten koordinatörlerimiz tarafından istişare edilecek. Ulusal Ajans'ta il genelinde çok ciddi bir atılım sağladık bildiğiniz gibi. Bu kapsamda yaklaşık 250'ye yakın proje geçti. 10 milyon euro civarında bir hibe aldı İstanbul. Bu çok önemliydi bizim için. Bu kapsamda hep birlikte çalıştık. Gerçekten 2 sene, 3 senedir çok emek verdik. Bu Ulusal Ajans'ın dikkatini çekti tabii. Bizi davet ettiler Ankara'ya. İl müdürümüzle birlikte Ulusal Ajans Başkanımızla görüştük. Tabii süreçten bilginiz var. Bir şekilde duydunuz. Akredite olmak için başvurduk. Eğer bu akreditasyon gerçekleştirirse, Ulusal Ajans bunu desteklemeye değer bulursa gerçekten ilimizde bu kapsamda çok ciddi bir yenilik gelecek. Artık Ulusal Ajans bir şekilde biz olacağız İstanbul'da. Tüm kurumlarımız bize başvuracak. Biz de bu kapsamda ilk defa başvuran dezavantajlı öğrenci ve okullarımızı tespit edip bu projeden faydalanmasını sağlayacağız inşallah. Bununla ilgili çalışmalar devam ediyor. Biraz önce siz de bahsettiğiniz TÜBİTAK çok ciddi çalışmalar var. Hatta yeni çağrılar açıklandı bildiğiniz üzere. Şu anda tanıtımları il koordinatörümüz tarafından yapılıyor. 700 projemiz geçmişti geçen sene. Sizlerin de tüm ilçelerimizin, öğretmenlerimizin desteğiyle. İnan 4006'ları özellikle üstünü çiziyorum ve üstüne basa basa söylüyorum. Çok önemsiyoruz. İl müdürümüz de çok önemsiyor. Şöyle anlatayım kısaca o neden önemsediğimizi. O çocuklar o projeleri anlatırken sergilerde o <clears throat> duruşları, anlatma istemeleri, kendilerini yenilemeleri, özgüven kazanmaları inanılmaz önemli bizim için. Siz de fark edersiniz. Şu an dinleyen çok değerli öğretmenlerim de fark ediyordur. Öğrenciler o standları geçerken öğretmenim benimkini de dinleyin, benim projem de var. Ya bu çok önemli bir şey. Yani biz çok şahit olduk. Çocuk kendini yeniliyor yani orada. İnanılmaz bir gelişim sağlıyor. Bu yüzden 4006'lara lütfen tüm dinleyen öğretmenlerimiz destek olmalarını isterim. Bu konudaki başvurularımız çok önemli. Diğer 4007'dir, 4005'tir. Bunlar kendine özel. Zaten ilçelerimiz bu alanda çalışan öğretmenlerimiz bir şekilde destekliyor. Yani bu kapsamda değer verdiğimizi söylemek isterim. E-Twinning bildiğiniz ve gördüğünüz üzere daha hızlı yaygınlaşmaya başladı. İstanbul'da inanılmaz bir potansiyel var. Bunu ortaya çıkarmamız lazım. Bu sene bu kendini gösterdi zaten. Rakamlarla gösterdi. Seneye çok daha iyi olacağız. Birçok alanda çalışmamız sizlerle birlikte, yol arkadaşlarımızla birlikte devam edecek.
Ben tabii her projeye de girmek istemiyorum. Çünkü her projenin ayrı koordinatörü ve içerikleri hazırlandı. Onlar sunumlarını ve anlatımlarını yapacaklar. Ben bu şansı bana verdiğiniz için Maltepe ilçemize de teşekkür ediyorum. Ayrıca öğretmenlerimizin gün gelmedi ama şimdiden Öğretmenler Günü'nü de kutluyorum hepsini. Bizim için çok değerli onlar.
Buyursun.
Öğretmenlerimiz çok değerli. Biz de öğretmeniz. Farklı değiliz. Hep birlikte omuz omuza çalışacağız. Ben kendi adıma da tüm katılımcılara ayrıca teşekkür ediyorum. Her zaman kapımız açık bekleriz. Sizlere de yayında başarılar diliyorum. Sağ olun, var olun.
Sayın Müdürüm, gerçekten bu nezaketiniz için çok teşekkür ediyoruz. Nazik davetimizi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. İlham veren projeleriniz ve çalışmalarınız için de sadece bize değil, sabah programda gördük ki İstanbul'un tüm ilçeleri bizi izledi.
Hep birlikte. Hı hı. Evet.
İlçelerden öğretmenler bizi izledi. Dolayısıyla şu anda da yaklaşık 200-250 civarında izleyenimiz var.
Hı hı. Evet.
Bu anlamda bu bizce şunu gösteriyor. Gerçekten İstanbul İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün ilham veren çalışmalarıyla bir yerlere gidiyoruz.
Hı hı.
Hep birlikte yapmaya, çalışmaya devam edeceğiz Sayın Müdürüm.
Hı hı.
Çok teşekkür ediyoruz bizimle birlikte.
Hı hı. Sağ olun, var olun. Teşekkürler. Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Sağ olun.